Macit, Neriman'la konuştun mu? Bulabilmiş mi bir şeyler?
En son gece mesajlaştık. Sonra birdenbire sesi kesildi. Kızın üstüne fazla mı gittim acaba ya?
Yok abicim ya. Ya içine sinen bir şeyler olmamıştır. Yani çalışıyordur. Hemen içini karartma.
Umarım. Sonsuza kadar zamanım olsa sonsuza kadar düşünürdüm. Ama bugünlük bu kadar. Güzel gözüme bak. Halletmiş bile.
Oo, ciddi misin?
Evet ya. Bak.
Vay. Döktürmüş mübarek.
Harika olmuş. Tanem.
Canım beğendin mi çizimleri?
Bunlar çok güzel olmuş. Aras da çok beğendi.
Ne diyor? Çok güzellermiş. Aras da çok beğenmiş.
Ay haspam beğenmişmiş. Sanki Kemal Doğulu.
Fahriye. Beğendin mi?
Beğenmemek mümkün mü güzel gözlüm? Senin yaptığın her şey çok güzel olur.
Canım benim. Sana güzel gözlerinle öyle görmek istediğin için öyle geliyor sana.
Hadi hazırlan o zaman. Gidiyoruz.
Nereye?
Sadece çizmekle olmuyor. Daha bu işin hazırlığı var değil mi? Sunum falan.
Sunum mu?
Sunum ya.
Seçtiğim mankenleri ara. Herhangi bir aksilik olsun istemiyorum.
Tamam efendim.
Pelin Hanım.
Bora Bey, ben artık doğru yanlışı göremez oldum. Lütfen bir de siz bakın.
Pelin Hanım defalarca baktık.
Evet ama bazı değişiklikler yaptım.
Bakayım. Gayet güzel görünüyor. Elinize sağlık.
Emin misiniz?
Evet. Baksanıza. Sizce de bu işi biraz fazla kafaya takmadınız mı?
Evet. Çünkü bu iş sadece bir iş değil.
Döner misin?
Bakalım. Ya sence böyle mi olmalı yoksa böyle mi olmalı?
Bu olabilir. Arkadaşlar bunu not alın. Yeni çizime göre ayarlanacak her şey.
Tabii efendim.
Neriman, manken arkadaşımıza kıyafeti nasıl sunması gerektiğini anlatmak ister misin?
Ben mi?
Evet sen. Tasarım sana ait. Sunumu da sen anlatmalısın bence.
Tamam.
Başkası yok senin gibi, hayat gibi, rüzgar gibi. Başkası yok her şeyimi böylesine saran. Bak hala var derinlerde, hala saklı gözlerinde. Dokunursa kalbine bil aşktır bizi yakan. Yollar, zamanlar hep sana koşan. Varsın olsun kötülükler dünlere kalan. Yine de sen ve ben gibi, güneşle ay gibi tutunuyoruz birbirimize, alev alev ateş gibi.
Neriman'ın burada ne işi var Şahika?
Bilmiyorum.
Böyle bir şeyden nasıl haberin olmaz? Sonuç her ne kadar belli olsa da adettendir. Başarılar Macit.
Bence bu kadar emin konuşma.
Bu mahalle güzeliyle mi bu işi kazanacaksın? Ya da bir mucize olmasını mı bekliyorsun?
Pelin, haddini bil, canımı sıkma. İşine bak, tamam mı? Hem baş tasarımcımızla konuşurken lafları seçerek konuş bundan sonra. Anladın mı? Müsaade et. Gel canım.
Baş tasarımcıymış. Göreceğiz Macit.
Pelin Hanım, sakin olun lütfen. Her şey yolunda.
Bu işi alıp buradan gidene kadar benim için hiçbir şey yolunda olmayacak.
Yine arkadan küçük bir topuz yaparız. Tamam mı?
İnsanlar bu işin eğitimini almak için Paris'e, Milano'ya gidiyorlar. Sende bu yetenek doğuştan var.
Abartıyorsun sanki biraz.
Hayır, hiç abartmıyorum. Ve sakın korkma, her şey yolunda gidecek, tamam mı?
İşimizi sağlam almamız lazım Şayka.
Anlamadım.
Yani bu işi şansa bırakamayız. Onların kazanma ihtimallerini kesinlikle ortadan kaldırmamız lazım.
Evet ama nasıl?
Ay Macit, ben heyecandan öleceğim. Kızlar ne kadar rahatlar baksana.
Onların işi bu sevgilim. Ama sen de rahat ol. Merak etme. Biz bu işi alacağız.
Umarım. Kalbime baksana. Küt küt.
Bir tanem benim.
Sunum için hazırız. Buyurun.
Hadi bakalım.